Biraz da kuzulara ekmek verek Çeto.
Tamam.
Gel. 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 Babaş, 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 babaş. Yem yok, yem yok. Yem vereceğiz sandılar. Gel.
Bunu da ağzını açalım da isteyen su içsin.
Gel, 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 gel. Babaş, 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 babaş.
Hepsini bu yiyor. Hepsini, <laughs> hepsini bir.
Hepsini, kan, onun karnına bak hele. İkiz var herhalde Cengiz onda.
Hamile evet.
İkiz mi on iki? Zıplıyor, dur. Çocuğun neyi düşürür lan? Aman diyeyim. Geçilerime de ver, geçilerime de ver. Peygambere şeye de ver. Peygamber devesine benzin yok mu? Bak, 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 gel, gel. Babaş gel.
Kime uzatsam bu geliyor ha.
Vurma, vurma onlara.
Vermeyeceğim sana ya.
Vay koçum benim. Alex'e bak, Alex'e Cengiz. Alex'i görüyor musun? Maşallah, maşallah. Gel, gel, vurma, vurma onlara.
Ve daha yemeği bilmiyorlar bak. Elde yemeği bilmiyorlar.
Ee, onlara öğretmedik. Ha, kara geçi de doğumu yaklaşmış Cengiz.
Yok ya o bir daha koça gelmiş.
Şu kara geçi diyorum ya, sarı geçi. E, kara geçi zaten şey olmuş. Çarası gelmiş.
İşte düşük yapmışlar herhalde.
Aa. Baboş. Niye soğuktan mı acaba düşük yaptı ki?
Yok üşümez aslında da hayvan.
Niye öyle yaptı acaba o ya? Babaşa da ver.
Dur Polat'ımı gittim dur.
Yok orada bir şey yemi açacak şu dürzü. Yemi açacak bak. Üçkağıtçı yemi açacak.
Ya, tuz var herhalde onda da.
Tuz mu var? E, tuz önlerinde yok mu? Onları bir oradan çıkar. Da vurma şunlara işte.
Bu hepsini bu yiyor. <laughs> Şu fena şu. Köpeklerin yalı var herhalde orada da ona şey yapıyor.
Ee, gel. Gel hadi. Gelin. Gelin. Gelin buraya. Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gelin. Boldi bir çevir bunları. Boldi bunları bir çevir. Çevir oğlum. Çevir bunları. Boldi dışarı çıkmasınlar sakın. Kapıyı tut. Aferin kızım. Kapıyı tut. Tut kapının orada bekle.
Oğlum sen yemiyor musun oğlum?
Babaya da ver ha. Cool takılıyor baksana o.
Fazla yanaşmıyor ya bana.
He, cool takılıyor.
Bunlar da büyümüş.
Buzlar büyüdü canım.
Abi şu kovayı açmasınlar abi.
Şşş. Orada zavar var ya. Şşş, zavar yiyecek. Bak nasıl aldı ağzına. Bak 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 hareketlerine iyi bak. Yok hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır yürü git. Git bana tekme atıyor bak.
Keçiler üstüme tırmanıyor bak.
Ee, nasıl açtı ağzını lan? Şu üçkağıtçıya bak. Hayır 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 hayır. Hayır öbür tarafa. Burada yok. Hadi gel şurada bekle ya. Şurada dur. Şurada dur. Koyma bunları buraya. Orada bekle. Bekle orada. Orada bekle. Orada bekle buraya geçmesinler. Bekle orada. La, nasıl bekçisin sen? Bekçiyi kovaladılar lan. <laughs> Bekçiyi kovalıyorlar. Yürü üçkağıtçı. Yürü. Bekçiyi kovaladılar. Nasıl bekçi bu ya? Allah Allah. Böyle bekçi mi olur? Burada bekle dedik.
iki bin yirmi üç kurbanlıklar nasıl?
Çok iyi. Bunlar bak bak şunlara bak şunlara bak. Bak bizim ellemeyin bol diye.
Bu köpeği sevmiyor ya. <laughs>
Hayır. Boldi böyle bekçilik mi yapılır? Sen nasıl bekçisin? Gel şuraya diyorum sana. Buraya sokmayacaksın diyorum, hala bunlardan kaçıyorsun. Gel. Boldi gel yardım et bana. Şşş. Gel buraya. Bak bak bak.
Benim el, elimde doğdu.
Evet şşş. Dur. Hayır. Hayır o tarafa gidin. Şu senin tarlada doğurduğun değil mi beyaz olan?
Evet beyaz o.
He. Bak. Cengiz ona fazla ekmek verme ya.
Yok ona vermiyorum ki.
He.
Bunlar koklayana kadar o yiyor.
Bu ses neydi lan? Bir yerden ses geldi.
Çocukların sesi. Kuzular bayağı olmuş maşallah.
Hı hı. Buzlar çok iyi.
Tamam, buna yeter.
Yeter, fazla verme.
Şuna bir ivemeş vuralım abi. Buna da vuralım.
Hı. Gerçi onlar büyük ölçüde iyileşmiş de.
İyileşmiş de az bir şey bunun burnunda kalmış.
Ee,
Bunun da bak. Buralardan danalara da geçermiş şu şey.
tabii geçer. Hayır, hayır. Ya Boldi sen nasıl bekçisin sen ya? Allah Allah. Bir yardımcı olmuyorsun. Yürü, yürü, yürü git. Git hadi arkalarından git. Arkalarından git. Koş, koş. Koş arkalarından git. Şikayetçi. Hadi arkalarından git. Sen vurabilir misin İvameç?
Ha, vururuz.
Yo ben tutayım mı? Getir buraya getir şeyleri. Onu devirirler Cengiz, buraya getir. İkisininkini beraber çeksen de öyle vuralım. Vurdun mu? Öbürüne de vur. Hangisi diyordun? Ağır gebe var ya burada. Şu bayağı ağır gebe ya Cengiz.
Hmm, üç tanesi.
Hmm. Gençler gelin. Gelin buraya. Gelin buraya. Gel, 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 gel. Abi oldu sen bir işe yaradığın yok. Çevirmiyorsun da bunları. Gel, gel. Hangisine vuracaksın? Şuna mı? Oraya sıkıştır da yakala. Ha, tut onu. Ha.
Tamam hadi bakalım. Biraz yakacak. Yaktı mı? Az mı kalmış onlarda? Geçer o ya. Bak üçkağıtçıya bak bak. Bak bak üçkağıtçı nasıl açacak şimdi onu? Çık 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 çık. Çık oradan çık. Çık. Hadi içeri girin. Koş. Sürü geliyor kaç. Gir içeri. İçeri gir. Cengiz yağmur başladı. Bunları içeri koyalım. Hmm, yağmur başladı yağmur yağmur. Bozo. Ne yaptın oğlum? Ha? Manken. Şşş. Bana bak. Al al hadi al. Uyudu uyudu yoruldu.
Zıplıyor yine vurdu ya.
Ha?
Dişiymiş o.
Oo iğne sancı yaptı sancı.
Yakıyor ya.
Yo yaktı yaktı.
Şu yok değil mi?
Üç tane mi vurdun?
Kovaya kafası girdi bunun.
Manyağa bak kafaya ta. Lan arkadaş. Tam koyun bu ya. Tam koyun Tom. <laughs> Kovaya soktu kafayı. Kurtar şunu lan. <laughs> Ne arıyordun onun içinde? Ne arıyordun? Gel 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 gel. Vurma şu bebelere lan.
Hangisi vuruyor?
Daha şu.
Şu mu?
Cingöz. Bakışlara baksana. Artiste bak artiste. Efe ya buraların efelesi ya. Yağmuru istersen içeri koy. İnceden yağmur başladı. İğneleri de kaldır. Vurma oğlum şu çocuklara. Vurma. Bak.
Hadi içeri. Hadi içeri. Yağmur başladı. Hadi içeri. Hadi içeri, yağmur başladı hadi. Gir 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 gir. Hadi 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 hadi. Yavaş yavaş, sakin olun, sakin olun. Hamileler önden. Haydi bakalım. Kapat kilidi. Şifreyi de gir. Kilit şifresini.
Şifre bir iki üç dört beş.
Heh, şifre, tak şifreyi de. Ha, öbür tarafa bakalım. Uyudularsa uyandırma. Uyuma moduna geçmişler mi?
Bunlar ayakta.
Oldu, bunları da korkutacağım. Bunlarla da manan yok. Dur kalkma. Kalkma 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 tamam. Kalkma kalkma. Hadi uyuyun hadi. Hadi uyuyun. Kalkma ya kalk. Neyse kalktı. Hadi gidelim, bunlar uyusun. Gel buraya. Çık dışarı. Haydi gidelim. Orayı da kapat Cengiz.
Tavuklar dışarıda.
Bunlar nereden giriyor acaba? Aşağıdaki...
Açık kalsın.
He?
Açık kalsın orada.
Açın mı altı, altı, altını açsan.
Yok girsin çıksın tavuk.
Oldu, sen anca tavukları güt. Anca tavukları güdersin. Geç.
Burayı yarım.
Burayı da kapatalım.
Paçalı tavukları da gösteriyor mu?
Tavuklar iyi ya bu sene. Hastalık gelmezse inşallah.
Paçalı tavuk.
Keklik keklik maşallah.
Paçaları hepsinden güzel.
Ee, çok güzel bunlar ya maşallah. İnşallah hastalık gelmez de. Sağ salim.
Bizim götürdüğümüz cücelerden miydi?
Bunlar yok geçen senenin.
Şu arkadaki beyaz o.
Bu mu? Yo, bu da geçen senenin mi? Yo, bu da bu senenin. İkinci parti bu.
Şu geçen sene.
He, bu ikinci parti. Bizim götürdüğümüz değil.
Light bırakma bak, bu orijinal.
Hmm.
Yarım bıraksaydın abi horozu.
Yarım bıraktım.
Aç aç.
Gel tamam gel. Buraya girecek herhalde gel. Ha bu bizim dükkandaki şey sarı.
Oo aç aç.
Ee, çok bağırıyordu ya küçükken. Bak. Bunlar da agresif ya. Bunlar da agresif.
Abi Ligor'u kestik diyorlardı.
Kestik evet.
Oo, bu da bizim senin beyaz adam.
Beyaz. Ha nerede o?
Bahçede.
Ee, bizim birinci parti civcivlerden.
Dükkanda beslediğimiz civcivler.
Ee. Boldi buralar sana emanet. Biz gidiyoruz. Bunlara bak. Bana bak. Bana bak. Tamam mı? Bunlara bak sen. Tilki milki gelirse.